Bu şiirin üstüne yer çekimli karanfil gelir mi? Elbette gelir. Biliyor musun? Az az yaşıyorsun içimde. Oysa ki seninle güzel olmak var. Örneğin rakı içiyoruz. İçimize bir karanfil düşüyor gibi. Bir ağaç işliyor tıkır tıkır yanımızda. Midemdi, aklımdı, şu kadarcık kalıyor. Sen o karanfile eğilimlisin, alıp sana veriyorum işte. Sen de bir başkasına veriyorsun, daha güzel. O başkası yok mu? Bir yanındakine veriyor. Derken karanfil elden ele. Görüyorsun ya, biz sevdayı büyütüyoruz seninle. Sana değiniyorum, sana ısınıyorum. Bu o değil, bak nasıl. Beyaza keser gibisine yedi renk. Birleşiyoruz sessizce. Şimdi bir şarkı dinleyelim. Şarkı sonrasında çağrılmayan Yakup'u buradan canlı bir şekilde sizlere dilim döndüğünce okumaya çalışacağım arkadaşlar.
Anılar düştü peşime, uyumaz oldum. Düşlerim vardı yamacına varamaz oldum. Anılar düştü peşime, uyumaz oldum. Düşlerim vardı yamacına varamaz oldum. Rüzgarla yarışırken koşamaz oldum. Düze çıkmaz yollarım yürümez Oldum. Geçmiş günler dündü, çözemez oldum güzelim. Sevda yüklü bulutlardan geçemez oldum güzelim. Geçmiş günler dündü, çözemez oldum güzelim. Sevda yüklü bulutlardan geçemez oldum güzelim. Anılar düştü peşime, uyumaz oldum. Düşlerim vardı yamacına, varamaz oldum. Rüzgarla yarışırken koşamaz oldum. Düze çıkmaz yollarım yürümez oldum. Geçmiş günler dündü, çözemez oldum güzelim. Sevda yüklü bulutlardan geçemez oldum güzelim. Geçmiş günler dündü, çözemez oldum güzelim. Sevda yüklü bulutlardan geçemez oldum.
Edip Cansever özel anma programımız devam ediyor. yirmi iki otuz sekiz saatler çağrılmayan Yakup okuyoruz.
Kurbağalara bakmaktan geliyorum dedi Yakup. Bunu kendine üç kere söyledi. Onlar ki kalabalıktılar kurbağalar. O kadar çoktular ki doğrusu ben şaşırdım. Ben, yani Yakup, her türlü çağrılmanın olağan şekli daha hiç çağrılmadım. Biri olsun Yakup diye seslenmedi hiç. Yakup diye seslenmedi ki dönüp arkama bakayım. Ve içimden durgun ve çürük bir suyu düşüreyim. Ceplerimdeki eskimiş kağıt parçalarını atayım, sonra bir güzel yıkanayım da ben size demedim. Evet, kurbağalara bakmaktan geliyorum. Sanki böyle niye ben oradan geliyorum? Telaşlı, aç gözlü kurbağalara bakmaktan bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ben, yani Yusuf. Yusuf mu dedim? Hayır, Yakup. Bazen karıştırıyorum. Bazen karıştırıyorum ya, çok uzun bir gündü. Sonra bu çok uzun günün sıcak bir günü, kediler kırmızı alevler halinde koşuyordu. Onlar işte hep boyuna koşuyordu. Birileri çıkıyordu oradan buradan, hiç çıkmamak halinde ve ölgün. Birileri çıkıyordu. Geceden kalma bir lamba yanıyordu açık. Bir pencerenin sokağa doğru içinde, bu uyum korkunçtur Yakup. Yakup'un olması korkunçluğudur bu. Dünyanın insana doğru içinde Yakup, Yakup, buradayım. Yani ben, evet geliyorum. Lambayı söndürmesinler, geliyorum. Siz bütün lambaları yakın, evet ben, yani Yusuf. Yusuf mu dedim? Hayır, Yakup. Bazen karıştırıyorum. Ve kendine bilinmeyenler yaratan Yakup'um ben. İyi ya, durduğum bir gündü diyorum. Bütün ilgiler sizin olsun. Her türlü bir şeyler sizin olsun. Ben artık hep böyle istiyorum. Ayıp değil ya. Durduğum bir gündü diyorum. Yüzümü göğe doğurduğum bir gündü. Ve yaşar gibi kaldığım bir yaşama içinde ve yollarda ölü baykuşlar bulduğum bir ölünün günü boyayan renginde çürük evler buldum. İçleri sonsuz kayalar, kayalardan dondurmalar sorduğum ben, yani Yakup, Yakup'un hiç çağrılmamış şekli. Kim bilir ne diyordum? Kim bilir ne diyordu bir Yakup yaratıldığına bir baykuş tarafından? Ve bütün baykuşlar o bütün baykuşların arasında ne oluyordu? Ben ne oluyordum?
Bütün iskemleler ağır ve hastalıklı, bir gidip bir geliyordum kendime aptallaşarak. Bunu Yakup söyledi. Dedi ki, çünkü herkes Yakup'u yaşıyordu. Bense çöllerden ve kızgın güneşlerden icatlar yapıyordum. Kızgın kağıtların üstüne. Ve alevler halinde dünya bana dokunuyordu. Ve ayakta soğuk bir bira içmiş kadar bir anlamım oluyordu bazen. Oluyordu. Ve bir de bir otobüse bindiğim, biletçinin bilet bile kesmek istemediği ben kendimi koruyordum. Bunu bana Yakup söyledi. Öyle bir Yakup ki bu, onca din